Beliniz ne kadar gençse o kadar gençsiniz diyeceğim. Sadece göbeğine ve sadece işte karaciğerine ve iç organlarına o yağın gitmemesi lazım. Birinin hızlı yaşlanıp yaşlanmadığını nasıl anlayacağız? Yani illa beyaz saçını mı kovalayacağız, kırışığını mı kovalayacağız? Merhaba. Beliniz ne kadar gençse o kadar gençsiniz diyeceğim. Benim belim fena değil ama işte takvim yaşım öyle değil. Şimdi e, bu söylediğimin biyolojik olarak e, ne kadar doğru olduğu ile ilgili e, biraz bilimsel, biraz daha hani sizlerin de günlük hayatında e, yaptığı yanlışları düzeltmek adına bir konuşma yapacağım. Ama bu cümle gerçekten e, doğru. E, erkek de olsanız, kadın da olsanız bel bölgenizde bulunan yağın azlığı ne kadar azsa o kadar uzun ömür var demektir. Neden? E, biz çok yediğimiz için mi her zaman e, belimize yağ birikiyor? Bazılarımız çok ince böyle ama tutuyor, hala oralarda bir yağ var. Hatta spor salonundan çıkmıyor ama gene ufacık bir yağlanma var. Veya çok incecik bir insan ama karaciğerinde hala yağlanma söyleyebiliyorlar ultrasonda ona falan. Yani bu konu o. Ee, vücut eğer her şey yolunda gidiyorsa, genetik bir yatkınlığı yoksa, sizin yaptığınız bir hata yoksa, bir şeyler yol, her şey yolunda gidiyorsa yağı bele depolamayı, iç organlara depolamayı yapmamayı tercih ediyor. Yani çok yiyen birinin yuvarlak kalçaları olabilir bir kadın için ama gene bir bel bölgesinde o oyu görmeniz lazım. Veya işte erkek de olsa daha orantılı alıp sadece göbeğine ve sadece işte karaciğerine ve iç organlarına o yağın gitmemesi lazım. Şimdi buna visceral yağlanma diyorlar. Visceral işte iç organ, iç organların civarı, karın bölgesi, karaciğer ve işte bütün iç organlar bu bölgedeki bu yağlanma olarak adlandırılıyor. Buradan yaş ve bel inceliğine geleceğim. Şimdi insanların biyolojik yaşlarının kokusunu almak için yapılabilecek işte bir sürü bir sürü şeyler var. Herkes doğru bir parametre alıyor. Nereye bakarsak biz bu işi daha iyi anlarız. Yani birinin hızlı yaşlanıp yaşlanmadığını nasıl anlayacağız? Yani illa beyaz saçını mı kovalayacağız, kırışığını mı kovalayacağız? Bunu nasıl anlayacağız? Bu konuda bir sürü yaklaşım var ama pratik olarak kapıdan giren biri, benim gibi tecrübeli hekimlerin baktığında gördüğü şey, ince de olsa, kilolu da olsa, başka bir mesele için de gelmiş olsa, iç organ yağlanması görüntüsü var ise veya ultrasonlarında bu bilgi alınıyorsa o kişinin biyolojik olarak başkalarından daha hızlı yaşlandığını söylemek bizim için mümkün.
Ve gerçekten öyle. Dediğim gibi normal ve e, ideal şartlarda vücut böyle çalışmıyor. Ne gibi hatalar olabilir? Önce biraz yatkınlıktan bahsedelim. Yani bazıları buna yatkın, e, böyle olmasına. İncecik de olsa vücut bunu yapıyor. Onlar en çok yüksek trigliserit değerlerinden anlaşıyor. Yani kan yağları diye bir değer var ya, biz açken işte gece e, gece on ikide de en son yemiş olsak, hani iyi bir şey değil, ya da akşam altıda da yemiş olsak, vücut mutlaka kandaki yağları sabahki kan testinde yüz ellinin altına düşürebilir, onlardan kurtulabilir olması lazım. Bazı vücutlarda trigliseritleri, yani yemekten gelen yağları e, o makaslamayı yapma, onu ayrıştırma e, kapasitesi genetik olarak az ve o insanlar ailesel olarak da yüksek trigliserit, yani kan yağlarım yüksek e, diye kendilerini zaten biliyorlar. Ama bu insanlarda kolesterol yüksek olmayabilir. Yani kolesterolle trigliserit ayrı şey. Kolesterolleri normal olduğu için bunu bir müdahale konusu olarak hekimleri dikkate almayabilir. Ama gösterge olarak kolesterolün yüksekliği mi e, meseledir bu yaşı anlamakta ya da yaşlanma hızını anlamakta, trigliserit mi derseniz, bana göre trigliserit yüksekliği e, o kişinin yüksekse genetik olarak bir başkasına göre daha hızlı yaşlanacağının göstergesidir. Dolayısıyla buna hepimizin dikkat etmesi gerektiği gibi o kişinin ekstra dikkat etmesi gerekir. Ne yapması lazım? Eğer sabah kalktığında ve kan testlerinde trigliseritleri yüksekse, o az yese de biraz yanlış yediğinde, biraz fazla yediğinde, biraz yanlış zamanda geceye kalan yemek yediğinde o trigliseritlerin kaderi her zaman işte bu visceral bölge oluyor. Yani o kandaki trigliseritlerin kaderi karaciğerin içi ve iç organlar oluyor. O kandaki trigliseritlerin kaderi kalçalar, basenler olmuyor. O, o demek zaten. O yüzden onu yüksek görüyoruz. Ha, bu kişilerin her zaman söylediğimiz hikayenin devamı olarak iki kere altını çizelim. Gece yemeği diğerlerine göre çok daha acilen bırakması gerekir. Çünkü ne yapsa o yağlar iç organlara gidecek. İncecik sportif olduğunda da belki evre bir olacak o karaciğer yağlanması veya işte M R'la bakılsa e, visceral yağlanmasının e, kendi yaşına göre bir miktar yukarıda olduğu görecek. Yani ne yapsa bundan kurtulması oldukça zor olduğu için genetik olarak trigliserit yüksekliği olanların bunların ekstra olarak akşam faslını erkenden kesmesi lazım. Şimdi trigliserit deyince kan yağları yağ yiyince mi oluyor gibi oluyor. Hayır, gece içtiğiniz hani bir kadeh şarap içiyorum, işte ceviz, kuru yemiş sağlıklı, bir meyve yedim, ne var bunda? Lar da oraya yazıyor. Geceye koyduğunuz iyi veya kötü her şey o trigliseritleri yükseltmeye yarıyor. Çünkü zaten sabahki trigliserit yüksekliği şunu söylüyor. Benim bu kanda dolaşan yemekten gelen yağları Ayrıştırıp makaslayıp halledebilmem için daha çok zamana ihtiyacım var. Çünkü genetik olarak burada zayıfım. Ve bu insanlar mesela nasıl diyeyim, işte çok kaloriyi azaltayım, sıfır karbonhidrat yiyeyim gibi böyle beynelminel beslenme doğrularından da çok yol yürüyemiyorlar. Çünkü onların konusu geceye kalan yemekteki e, trigliseritleri, yani yemekten gelen ham maddeleri ayrıştıramamakla ilgili bir şey. O yüzden açtınız şimdi biyokimya testlerinize baktınız. Erkeklerde çok daha yaygın ama kadınlarda da var. T G yazıyor, trigliserit yazıyor değil mi? Ona baktınız. yüz ellinin üstünde bir rakam gördüyseniz ne kadar yüksek o kadar kötü, ne kadar düşük o kadar iyi. Demektir ki siz kan yağlarını e, ayrıştıramayan bir bünyeye sahipsiniz. O rakamı yüz ellinin altına çekmek için kaçta kesmeniz gerekiyorsa yavaş yavaş geriye doğru çekeceksiniz. Yani ben oraya beş diye bir cutoff'u hepimiz için koydum. Yani beşte öğleden sonra keselim yemeği diye. Ama yüksek trigliseritte beş bile yetmeyebilir. Hakikaten biraz daha erkene çekmek bile gerekebilir. Özellikle evre iki üç yağlanması olanlarda. Ee, onu düşürecek bir takım e, e, trigliserit düşürücü ilaçlar var. Bunları almaktan da korkmamak lazım. Çünkü o ilaçlarda bizim longevity dünyamızda ömrü uzatan ilaçlar pozisyonuna geldi. Bunlara reposition deniyor. Yani eskiden bu ilaçtı, aldık buraya koyduk diye. Diyabet ilaçları, e, nişasta emilimini bloklayan ilaçlar, lipid alımını yani e, emilimini azaltan ilaçlar. Bunlar aslında hep ömür uzatıcı. Nereden, neden öyle döndü? Çünkü çünkü kandaki trigliserit, yani yağ ve şekerin birlikteliği olan trigliseriti parçalayamıyorsa vücut, yani yağı yakamıyorsa enerji olarak da e, şekere gidecek demektir. Zaten yaşlılığın kendisi hep şekeri yakıt olarak kullanmak demektir. O kişiler daha erken bunu yapacak. O yüzden buralarında zaten o yağlanmalar oluyor. Onun için e, vücudun düğmesini şeker değil yağ, yağa yak, a çevirmeye çalıştığımız bütün işte beslenme önerilerinde bu insanların ekstra olarak da e, kanda dolaşan yağı azaltmaları gerekir. Bazen ürik asit yüksekliğiyle gelebilir, H D L düşüklüğüyle gelebilir, çoğunlukla kolesterolü normal seviyededir. O yüzden özellikle de gençseler ve hani orta karar bir kilo problemleri de yoksa kimse onları sağlık konusunda uyarmayabilir. Hani burada bir problem yok diyebilir. Ama o kişiler şunu yapabilirler. Mesela açlık trigliseritiniz demek ki diyelim ki iki yüz elli çıktı. Hani yüz ellinin bayağı üstü. Siz böyle bir e, öğlen yemek yediğinizi varsayalım veya işte Türk iş kahvaltı yaptınız. Ekmeğiniz, işte reçeliniz, peyniriniz vesaire böyle bir şeyler yediniz yani. Ha, onun sonrasında siz birinci saatte tekrar trigliseritlerinize baktırsanız o iki yüz elli gibi hani çok da laf edilmeyen bir değerin beş yüzleri geçtiğini e, görürsünüz. Yani kanın içi yağla dolu, onları vücut ayrıştıramıyor. Bu genetik bir mesele demektir. Bağlayalım.
Biz ne yersek yiyelim, e, normalde trigliseritleri vücut makaslar, depolar, kiloysa kilo, enerjisi enerji onlardan kurtulur. Bazı vücutlar bunu yapamaz. Onların da açlık trigliseritlerinin yüz ellinin üstünde olmasından bunu anlarız. Herkesin kafası kolesterole takıkken diyorum ki dönün trigliseritlerinize bakın. Çünkü orası değil konumuz, o ayrı bir konu. Ama bizim günlük hayatımızda hiçbir şey yokken e, zannettiğimiz günlerde e, trigliserit seviyemizin miktarı bize hızlı mı yaşlanıyoruz, genç mi yaşlanıyoruz onu göstermek için bir gösterge olabilir. Bunun karşılığını ne yapıyorlar? İşte şimdi ultrasonla, özel M R cihazlarıyla visceral fat yani bel ve iç organ yağlanması miktarını ölçüp onunla inflamasyonu, onunla gençliği, onunla yaşlanmayı orantılıyorlar. Ve bu makro bir şey olduğu için daha çok o insanın yaşlanma hızını veya başka hastalıklara yatkınlık hızını veya inflamasyon hızını bize anlatır. Zaten işte göbek yağları katildir, efendim inflamasyon sebebidir, sitokinler salar, kronik hastalık gibidir. Bunları hani bin kere duyduğumuz konular ya bunlar. Biliyoruz zaten. Onu şuna bağlıyorum bu videoda. Trigliserite baktık, buramızı tuttuk, değil mi? Kalçamız önemli değil, başka bir yer önemli değil. Burayı tuttuk, kadın veya erkek. Ultrason bilgimize baktık. Ultrasonda ya önemli değil, evre bir yağlanmam var dendi olsa bile bunu umursadık. Çünkü bu bizim karaciğerimizin yağlılığı derdimizi değil, karaciğerimizin yağlanmasına giden yaşlanmış, hızlanmış yaşlanmanın ipucu olduğu için bizim için önemli. Ee, dediğim gibi kolesterolü park edip onu kardiyologla gerekirse başka bir konu, yani herkesin konusu olmayabilir ama trigliseriti hepimizin konusu olarak algılayıp benim açlık trigliserit değerim ne? yüz ellinin altı mı? Ne kadar düşükse vücudum o kadar iyi yağı parçalıyor, o kadar onu nasıl diyeyim karaciğere ve karına göndereceğine gerekiyorsa basenlerime depoluyor ama bana sorun yaratmıyor, yaşlanmamı hızlandırmıyor olarak anlamamız lazım. yüz elli ve üstü olanlar için hekimlerinin de desteğiyle ilaç kullanabilirler. Ama günlük hayatta bu insanlar için her türlü ilaçtan ve her türlü hani onu yedim bunu yemedim matematiğinden çok çalışan şey hakikaten dön dolaş ne kadar akşam yemeğini öne alırsa o saatten sabaha kadar kandaki trigliseritlerin hallolması için vücuda bir şans veriyorsun ki e, tekrardan onlar herkesle ideal e, yüz elli ve altı seviyeye insin. Yani o insanların makaslamak diyeyim, kan yağlarını makaslayıp parçalara ayırıp kullanabilmek için daha uzun zamana ihtiyacı var. Parçalamak ve makaslamak ne demek? Şöyle düşünün bak, trigliserit e, şeyden biliriz değil mi? Böyle Hani hayvanları falan görmüşsünüzdür. İç yağı diye bir şey var. Beyaz topak topak bir şey yani. Ha, bizdeki trigliseritler de buralarda öyle aslında. Onlar topak topak. Orada tri üç demek gliserit, üç yağ bir şeker gibi bir kombin değil mi? Herhangi mesela biz e, diyelim ki ekmeğin üstüne tereyağı sürdük. Bunun kaderi e, çok yiyorsak, akşam yiyorsak trigliserit olarak e, kana geçmek. Peki vücutta yağ yakabilmek için yemekteki yağı, kalçadaki yağı, bizim kalçadaki yağ da aynı. E, işte o hayvanlardaki iç yağı hesabı. Bizimki de iç yağı, onunki de iç yağı. Hepsi trigliserit. Şimdi bu tri olan üç yağ bir şekerin e, makaslanması lazım. Makaslanmak dediğim o. Trigliseritten serbest yağ asidine dönecek. Yani üçlü topaktan tek tek yağcıklara dönecek. Tek tek yağcıklara dönüp free fatty acid yani serbest yağ asitleri olacak. Ancak o zaman o mitokondriye gidecek de biz yağ yakacağız da yağdan kurtulacağız falan filan. Kaldı ki trigliseritlerdeki yağ uzun zincirli olduğu için iç yağ çünkü aynı şey. Onu yakmak da zordur. Çünkü kısa değil. Onu taşımak için karnitin lazım, yakmak için korküten lazım falan. Bunları zaten biliyorsunuzdur hani ufaktan sporla falan ilgili olanlar. Bunlar, bunlara, bunları şey yapmayın, kafa yormayın. Burada anlatmak istediğim trigliseritiniz yükseliyorsa, yüksekse başkasına göre bir tık daha hızlı yaşlanıyorsunuz. Bel bölgeniz ince olsa bile, siz ince olsanız bile şey değilse, yağsız değilse, iç organ visceral yağlanması olmamış halde değilse, karaciğerde evre bir bile olsa yağlanmanız varsa siz başkasına göre hızlı yaşlanıyorsunuz demektir. A hastalığı, B hastalığı olmak zorunda değilsiniz ertesi gün, ertesi yıl, ertesi on yıl. Ama biyolojik olarak daha hızlı yaşlanıyorsunuzun e, e, kabaca karşılığıdır o durum. O yüzden bunu kontrol etmenin en iyi tarafı da evet yani her yol Roma. Onların akşam yemeğini daha da yememeleri lazım diğerlerine göre. Demek ki kapıdan giren birinin beli yeterince ince ise o kadar da hızlı yaşlanmıyor. Bu aralar yaşlanması e, işte kilo vermiş eskisine göre daha iyi gibi görebilirsiniz. Ve şekil olarak da siz diyorsanız ki ya şu love handle'larından kurtulayım sporcu erkekler, elbiselerimde kum saati gibi olayım kadınlar, kaç yaşınızda olursanız olun, hele de kırktan sonrası çok zor, o bel, bele oturuyor o menopozdan sonra falan. Çareniz akşam yememek. Başka türlü buradaki yağ gitmiyor. Onu da söyleyeyim yani.